Arkadaşlarla. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Kendim 31 senedir hemşireyim. Almanya'da hastanede part time, önce full time çalışmıştım. Son 15 sene part time çalışıyordum. Ve 2020 yılında bilindiği gibi korona maalesef hepimizi etkileyen bir virüs hastalığı. Gerçi hepimizi değil de tüm dünyayı etkileyen bir virüs hayatımıza girdi. Benim hayatıma da çok güzel bir giriş yapmadı. Çünkü öyle bir girdi ki beni gerçekten tam böyle %100 vurdu. Hastanelik oldum, kronik hastalıklarım arttı arkasından. Ben de zaten kronik hastalıkları olan birisiydim. Ve üzerine koronadan etkili astım bronşit. Çünkü benim koronavirüs ciğerlerime kadar inmişti. Çok uzun bir tedavi gördüm kendim. Ve arkasından alerjiler oluşmaya başladı. Onun arkasından da tabii ki bu uyku apnesi dediğimiz cihazla uyuma makinesi, bilmiyorum Belçika'da ismi nedir? Uyku apnesi çok son bilhassa son 10 senede gerçekten çok belirgin, yaygın olan bir hastalıktır. Bunun akabinde tabii ki ne oldu? Benim hayat kalitem o kadar çok düştü ki bu beni bedensel ve ruhen, yani psikolojik de çok çok etkiledi. İşime geri dönemedim. Aylardır tedavi sürecim başladı. Doktor tedavisi, ek gıda takviye ürünleri tabii ki bağışıklık sistemimi güçlendirmek için ağız yoluyla, oral yoluyla alıyordum. Ve bundan tam 6 sene önce tanıştığım ev ortamında Hatice Turgut hanımefendiyle bir tanışıklığımız olmuştu. Onu sosyal medyama almıştım ama ara ara takip edenlerdendim. Ve o arada bir arayış içine girdiğimde bu dönemde bana daha ne iyi gelebilir? Çünkü o zamanlar 47 yaşındaydım ve hayat benim için gerçekten bitmişti. Yani hani böyle olur ya, insan o kadar hayat kaliteniz düşer ki dersiniz ki artık bitti. Hatice buraya kadarmış dedim kendime. Ve arayış içine girdiğimde Hatice Hanım'ın sayfasında bu ürünlerle karşılaştım. Evet, beni etkileyen tabii ki ne oldu? Deri yolu olması oldu, bant yoluyla. Ben 30 senede tabii ki yüzlerce, binlerce insana hastanede kullandığımız, genelde palyatif hastalarımızda kullandığımız morfin bantları Yapıştıran bir hasta bakıcısı, Krankenschwester, hemşire olaraktan bunları zaten uygulayan birisiydim. Yani biliyordum aslında ama ek gıda takviye olaraktan da ilk defa karşıma çıkmıştı. Tabii bu süreçte şöyle o kadar hayatımız stresli ki yani sadece çalışan bir bayan, anne ya da çalışmayan bir bayana bile bugün sorsanız gündemde çok çok stresli. Bazı insanlar diyorlar ki ben de o insanlardandım. Yemek yemeye bile bazen zaman bulamıyordum. Yani rahat şöyle sofrada 20 sene önce anne baba evinde yediğim o güzel ortamda saatlerce masada oturup o yoktu artık. Yani stresli hayatın içinde hap ilaç kullanmak da benim için zor oluyordu. Vardiyeli çalıştığım için bilhassa ek gıda takviyelerimi de zaten çok düzenli alan birisi değildim. İstesem de alamıyordum vardiyeli çalıştığımdan. Onun için tabii ki eksikler de vardı. Bunun farkındalığına vardım. Koronavirüse yakalandığım anda bağışıklık sistemimin ne kadar düşük olduğunu burada da bir hasta kendim bir hemşire olaraktan tekrar bana hatırlatma yaptı. Kötü bir hatırlatmaydı tabii ki. Kimse istemezdi böyle bir şey yaşamak. Ve hiç ben tereddüt etmedim. Çünkü dedim evet bant yoluyla böyle bir şey varsa sen bunu denemelisin diyerekten tüm bantları Doktor Soner hocamızın dediği gibi sadece Night ürünümü hariç bütün bantları ben kullandım. Neden? Çünkü benim 15 sene önce yatkın bir bel fıtığım vardı, bel kaymam vardı. Bu da tabii ki çalıştığım hemşirelik dönemimden kalmaydı. Bunun da çok uzun bir tedavisi geçmişi vardı bende. Onda 1,5 ay içinde önce azalmalar başladı penis bandımızı takarken. Sonra baktım ki kayboldu. Yani bel ağrı diye bir şey kalmadı bende. Sonra menopoz başlangıcı vardı. Bunun belirtileri de bende gerçekten çok çok yoğundu. Ve bunun da maalesef tıpta diyeyim çok çaresi yok. Yani menopoz şeyine, dönemine girdiğiniz zaman gerçekten bunu artık bir şekilde atlatacaksınız. Öyle de böyle de. Bunda çok güzel Night ürünüm, Ladies Night ürünümüzde çok çok güzel sonuç aldım. Tabii ki astım bronşit olduğumdan nefes darlığı bende çok çok aşırı oluşmuştu. Artık ikinci katta oturuyorum, elime gerçekten sadece çantamla duraklayaraktan merdivenlere çıkan birisiydim. Penis ve melatonin bandımızdan yine bu şekilde de çok güzel sonuçlar aldım. Çünkü bir baktım ki ikinci kata elimde poşetlerle artık rahat bir şekilde çıkmaya başladım. Alerjiklerimin ev ortamında alerjiklerim çok çok baskındı. Bunun gittiğini Hissetmeye başladım. Ve tabii ki benim en büyük sorunum yine koronadan kaynaklı olan uyku problemiydi. Çünkü düşünün, akşam uyuyacaksınız ve kendinizi bir maskeyle bir makineye bağlıyorsunuz nefes alıp vermek için. Bu da benim uyku kalitemi çok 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 düşürmüştü. Yani uykum çok düzensizdi. Sabah kalktığımda affedersiniz kamyon geçmiş gibi çok yorgun kalkıyordum. Bu da melatonin bandını kullanmaya başladığımda ilk haftada sonuç almaya başladım. Derin uykuya girmeye başladım. Kalktığımda da daha dinç, daha dinamik olduğumu hissetmeye başladım. Migren ataklarım olurdu. 2010 yılında başladı bende bu. 7-8 defa ayda. Sonra bir baktım migren atakları da azalmaya başladı ve sonradan tamamen yok oldu. Benim sonuçlarım böyle. Yani ben de çok konuşabilirim. Bizim bantlarımız böyle insanları konuşturuyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın hep beraber.